Cumhur, Cumhuriyete ve ay-yıldızlı şanlı bayrağa olan büyük sevgilerini attıkları kulaçlarla gösterdiler.
Cumhuriyetin kuruluşunun 98. yılı münasebetiyle Şehitkamil Belediyesi Alleben Yüzme Havuzu'nda öğrencilerle birlikte 13.30'da başlayıp 14.08'e kadar devam eden tam 98 dakikalık bayrak gösteri yarışı düzenledi.
Milli sporculardan rekortmenlere, özel sporculardan minik kulaçlara, öğretmeninden esnafına, sanayicisinden işçisine, ev hanımından bilim insanına kadar birçok farklı yaş ve meslek grubundan oluşan gönüllü bireyin katıldığı organizasyonda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı büyük bir coşkuyla kutlandı. Cumhuriyetin kuruluşunun 98. yıl dönümünü gururla kutladıklarını söyleyen Şehitkamil Kaymakamı Ömer Kalaylı, Cumhuriyetin emin ellerde olduğuna vurgu yaptı.
Bu anlamlı günde, bu Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümüne yaraşır vaziyette Şehitkamil Belediye'miz tarafından düzenlenen 98 dakikada aralıksız bayrak yarışı, yüzme yarışında sizlerle bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşıyorum. Cumhuriyet, tarihin şafağından beri var olan milletimizin tarih içindeki büyük yolculuğunun çok önemli bir anında ona yepyeni bir hayatiyet kazandıran, yepyeni ufuklar açan muhteşem bir olaydır. Cumhuriyet ezelden ebede akıp giden tarihimizde çok önemli bir aşamadır. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu bu yeni yönetim biçimi, Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkese birey olma olanağı sağlamış ve bunun sorumluluğunu yüklemiştir.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılına emin adımlarla koşarken bu sene 98. yılını idrak ediyoruz. 98. yılında yapmış olduğumuz etkinliklerin içerisinde yüzme ile ilgili yapmış olduğumuz organizasyon da bir farklı boyutta. 2019 yılında başlatmış olduğumuz bu etkinlikte o yıl 96. yılıydı. 96 dakika hiç durmadan yüzücülerimiz burada yüzdü. 97. yılda maalesef pandemiden dolayı yapamadık etkinliği. Bu sene 98. yılında sporcularımız 98 dakika hiç durmadan bayrak yarışı şeklinde biri çıkıyor, diğeri giriyor. Burada bir mesaj vermek istiyoruz biz. Dayanıklılığımızı ortaya koyuyoruz Türk gençliği olarak. Bunun yanı sıra Cumhuriyete sahip çıkma noktasında elden ele bu bayrağı yukarıya taşımak adına bir mesaj veriyoruz. Biz gençlerimize inanıyoruz, güveniyoruz. Cumhuriyeti gençlerimize emanet eden Yüce Atatürk'ten sonra bu gençlerimiz inşallah daha ileri noktalara ülkemizi taşıyacaktır. Ben bu vesileyle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum.
Değerli protokol üyelerimiz sembolik madalyaları ve sembolik olarak sertifikalarımızı takdim ederken.